Evet arkadaşlar, ben Esat. Arkadaşlar bugün Roblox'ta size adımı göstereyim. Bakın şöyle, bakın şu tepede yazıyor bakın Flash King. Siz hemen şöyle bir fotoğrafınızı falan çekin. Ne çekeceksiniz çekin hemen. Şöyle fotoğraf falan çekin, durun bir ekranı bırakayım. Çektiyseniz başlayayım mı?
Ay ay ay.
Durun, daha başlamayayım. Bir herkes fotoğrafını çeksin. Şu an çektiyseniz tamam.
Ben de oynayayım mı?
Yok aslında şu an videoda. Şimdi çektiyseniz başlayalım. Hemen şöyle bugün arkadaşlar Zombie Rush oynayacağız. Bu oyunu ben bayağı seviyorum yani. Ve güzel bir oyun. Siz de seversiniz kesinlikle. Bu oyunda sizden habersiniz biraz geliştim. 200 level oldum. Bakın şu köşede sol altta yazıyor. Ve bu silah açtım. Şöyle minigun'ı adını unuttum ya. AK'ydi galiba. AK olabilir. Şöyle şurada bir hemen dans kodumuzu yazalım. Dans kodu hadi. Hemen yaz. Tablet kasıyor şu an. Ha, yanlış yazdım ya. Ha. Ay, en sevdiğim harita, okey. Okey. Şu an dans kodu yazacaktım da neyse. Baş başlıyor.
70 lira şeyde. Çarşıda gördüm.
Yok. Kabul etmedim. Tamam başlayalım şöyle.
Almış vallahi burada
Lan ne? Arbelet mi?
Ben bardakla.
Bir dakika ya. Ne biçim bir tutuş şekli bu? FBI open the door. Zombiler öleceksiniz. Nerede? Şu an biraz zombi gelmesi lazım ya. Hiçbir yerde yok mu? Ha, şuralarda. Gel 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 gel. Öldü. Tamam. Şimdi ben normalde genellikle pompalı kullanırım. Ama şu anda AK kullanıyorum.
Ortada mı duruyor?
Yok şey. Ah, adını unuttum. Ha, M4 de olabilir. Şu an bu M4 veya AK yani.
Al canım. Al canım.
Ben %100 M4 kullanıyorum da neyse. Nerede? Bu arada evet elimdeki galiba evet %100 M4 bu.
Bu soğuk değil, çok soğuk.
Bu M4 abi.
Tamam, soğuk soğuk vereceğim şimdi.
Gel lan buraya, M4'ümle tararım seni.
Gel şimdi soğukta katalım.
Çok hızlı tarıyor yalnız. Çok fena yani, makine gibi tak tak tak. Zaten makine ama.
Al biraz. Kattım ben buna senin çünkü ben soğuk yaptım oğluma.
Hadi be. Ya şu an çok boş mekanımız ya. Arkada hiç. Yani şu an hiç zombi doğmadı. Şöyle
Ben de orkide saksıları var ya.
Robot telefonu yok.
Vereyim şunu.
Telefon.
Şeyi, orkide saksısını vereyim.
tara şunları, tara tara tara.
Değiştirmiyor ya. Dalında var.
Niye?
Bu şey ya, böyle veriyorlar da sen kendin alıyorsun.
Ama yıkadım ben.
Ama bu açmış, vakit olmuş olmuş.
Öldü mü?
Öndeki mi o? Ha şunun mu o? Ha ben de yeni açmış diyorum. Ben
Ben baba.
belli olmaz, açar belki.
Bak. Benim aslan derdim baba.
Şöyle bir dış görünüşten yapayım.
Nasıl tutarım bak.
Böyle daha rahat oluyor.
Ayağıma bak.
Nerede nerede nerede? Ha, gel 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 gel.
Topun ayağı, topa bakın attın atlamıyor. Fırtın.
Allah'ım sana. Ay şu an çok rahatız ya. Bir kişi bile öldüremiyor şu an. Beni sıkıştırmaları lazım en kötü.
Ha onu kullanayım ben.
En kötü sıkışırım da oradan bir şekilde kurtulurum ben. Büyük ihtimalle kılıcımla kurtulurum öyle bir şey olursa. Şuradan da. Gel lan buraya. Öl. Olay. Eminent. Çok fena bu. Bakın bunları bile 3 dakikada kesiyorum yani. 2 saniyede.
Yastık da fazla tabağında kalmasın.
Cinciye. Lan kardeşim olduğun yerde dur da tarayayım lan. Allah Allah. Bir kaçmasın. Ölsen. Oha lan güzel XP veriyormuş. Güzel.
Ha bu yeni dolap değil mi?
Şu an 100 XP 1 XP demek.
Daha genç geldi.
Bundan kaç? Oh. <laughs> Helal olsun kardeş. Sen şöyle gel.
Kapakta da böyle daha
Gel şöyle gel gel gel. Şu an galiba 1000 tane XP gelirse 1 XP sayılıyor.
Değişik yerini değiştirdim artık.
Bu boss'tan çok iyi düşüyor.
Bizim lambayı çarpmış.
Gel.
Bütün
Şu an çok sıkıntı yok yani. Çok birazdan VIP'ye geçeceğim. Hiç olmazsa çok kişi olmaz. Dur VIP'ye geçeceğim birazdan.
Elimi evde açıldı.
VIP'ye geçeceğim ben.
Gebedirsin ya oyuncak.
Bir dakika ya. Bir ölmem lazım.
Ben bir taşım arkaya bırakmayı
Bir ölmem lazım benim. Gel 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 gel. Gel.
Havayı alacaksın ya.
Gel şöyle öldür beni. Hadi öldür. Öldür. Lan siz beni öldürmüyorsanız ben sizi öldürürüm.
Ben sizin lambayı
Aa, öldürün diyoruz, öldürmüyorlar ya.
İyi mi? Demin mi?
Allah'ım yarabbim.
Nerede?
Vur.
Bu perşembe olsun değil mi? Hayır hayır, o geçen perşembe günleri.
Benim karnım var. Ben karnım daha iyi.
Lan öldür diyor sana. Allah'ım.
Ama bu araba çarptı. Benim artık.
Aa, şunu kesmem lazım.
Ama ev
Oh, güzel level atladım en az.
benim güzel şey yok.
Şöyle şovumu yapayım arkadaşlar M4'le.
Hep
Benim ölmem lazım. Hadi. Ha.
var,
Şükür ya, gelin. Hadi öldür.
Ama üç tane yok
Ya kızım ben size öldürün diyoruz.
var ama ben
Tamam. Bunlar beni anlamıyor ki.
ay onu sana atan üç tane.
Gel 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 gel. What? Gel şuraya. Sizin kafanızı patlatırım lan.
Benim
Adam ol. Bu canla bile ezerim lan sizi. Hiçbirinizi yenemiyorsunuz. Bu kadar noob olmaz zombiler.
Sudan az keyif yiyeceğiniz mi anneciğim?
Gel. Nerede? Babaanne sütler misin? Arkadaşlar az önce bir şey içmem lazım. Lan! Aa!
Al Esat.
Sağ ol. Da ben yemeyeyim.
Hı.
Bayağı bir şey yedim ben.
Tamam oğlum, istersen ye, istersen yeme.
Okul okul falan.
Ya annem
Arkadaşlar okul açıldı, mutlu musunuz? Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video çekemiyordum yani. Aradan bir ay falan geçmiş olabilir. Uzun zamandır tatil olmasını bekliyorum. Tatil günleri video atacağım artık. Bunu da belirteyim.
Ömer'i bilmiyor musun sen? Yanında çalışan Ömer'i.
Şu an günlerden hangi gün lan? Bugün, galiba bugün cuma. Artık cuma, cumartesi, pazar ve bir de pazar günü video atabileceğim.
ben sana
3 gün yani 5 gün videomuz olmayacak. Tatile girmeden atacağım yani. Sıkıntı yok.
Şu anda az önce bir ölmek istemiştim de şu an. Oha çok güzel. Bu bir level veriyor bir anda. Bu tekte bir level veriyor. Bunu lan ya ben öldürseydim full bana levelleri gelse direkt ben bir level atlarım. Normalde direkt ben bir level veriyor.
Bak abi.
Şöyle gel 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 gel. Lan 21. wave'e ne ara geçtik?
Yes diyorum yes.
Ya çok kişiler ya.
Yes diyorum
Oha! Sakin ol.
Yes diyorum.
Mutsun falan derim de yani. Siz de acımayın biraz. Bir de acıma.
Yes diyorum ben.
Lan gösterin gücünüzü. Göster gücünü.
Ay şöyle.
Şöyle dalacağım mecbur. Şu 3 boss'u bir halledeyim de. Bosslar bir ölsün, sıkıntımız yok yoksa. Ondan başka bir sıkıntımız yok da arkadan da dalmaz be gülüm. Lan nereye atıyorsun? Kafanı patlatırım. Çek çekil.
Ay ben ne kazandım bak.
Da. Şu anda şurada adam bana çok güzel bir taktik uyguluyor. Eyvallah kardeş. Bütün XP'leri ben çaldım.
Ama şunu ama
Şöyle al şöyle al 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 al.
hakikaten
Aa. Allah. Çok fena ya, arkamdan da çıkıyorlar bazen. Çok korkuyorum arkamdan <laughs> çıkınca. Ben ani şeylere bir anda bir şey çıkarsa çok korkarım ben.
o bayağı.
Denk tamam mı? Ben normal normal yürüyorum.
Bunda bayak var.
Sınıfa giriyorum. Sınıfa girerken bir anda bir şey çıkıyor böyle. Çok korkarım.
Al bayak. Bayak o. Bu bayak.
O yüzden hiç korku filmi izlemiyorum şu ana kadar.
Bayak. Ya.
Zaten ne izlemeyeyim de.
İçelim.
Yani daha küçüğüz.
İçelim.
Bu arada hiç yaşım soran yok.
İçelim.
Değil mi?
O kadar içelim.
Evet. Kaç yaşındayım herkes belli oldu şu an.
Evet.
Ha, ölüm bir ya.
Evet ya, dün çok üşüdük, şimdi aşırı sıcak. Ne?
Bu arada ben üşümeyeceğimi ve pişmeyeceğimi yemin ettim arkadaşlar. Ben fırından daha yeni çıkmış çorba içtim.
Bir şey
Ya. Ve ben arkadaşlar buz da içtim. Buz yedim yani. 3 tane buzu bir dakikada falan yedim ben. Ben buz prosuyum. Buzlar benden sorulur.
9 metre var.
Bana buz vermeyin, anında yok ederim.
Bu arada şu an çok sıkıntı yok. Geliyorlar falan da hallediyorum yani. Elimdeki silah çok güçlü.
Geliyor.
Şu an çok bir şey yapamıyorlar.
Hala yapıyor musun?
Yanımda sinek ısırığı gibi kalıyorlar. Gel kardeşim. Az önce bir istek geldi, kabul ettim.
Yeni
Ben bu arada bütün istekleri kabul ediyorum.
Bana da gidelim.
Üzülmesinler diye.
Yapıyor mu?
Şu ana kadar ben bütün gelen istekleri kabul ettim. <clears throat> Lan ölün ya.
Ne diyor?
Şu an sesim gitti.
Oo.
Öyle öyle.
Değil mi?
Bravo benim oğluma. Aferin benim oğluma.
Şu an nereye ateş ediyorum hiç farkında değilim.
Çömezik mi onlar? Ne eğlenceli mi?
Allah. Ne geliyorsun abicim arkadan arkadan.
Deniz Fatih'i düşür.
Şöyle uzaktan uzaktan vuralım şöyle.
Ama
Bu arada arkadan böyle titreme sesleri geliyor da onlar bir tane fincandan geliyor da. Allahu Ekber. Abi <laughs> gökyüzünden yağdı lan. Yıldız kaydı. Gökyüzünden yıldız kayıyor. Şu obsidiyen çok fena bu.
Adamlar. Nereden öğrenmiş?
Bunu bir silah bile zor götürüyor.
Mersin öğrenci mi? Nerede öğrenmiş?
Hadi. Hadi şu an bir level gelmesi lazımdı ya. Niye gelmedi? <laughs> Ne yapıyor onlar? Ha, bak şurada bir tane çılgın daha var.
Silahlarını bunun üstüne diziyorsun.
Kardeşim gel gel, boş kalma sen de.
Bizde kalacak akşam değil mi?
Hadi boş yapmayın, iş yapın ye. Hadi herkes iş yapsın. Hadi herkes peşime gelsin, şu an ben yenerim.
Tamam, yarın kal değil mi? Tamam, yarın akşam kalacak değil mi?
Her akşam kandırıyorum ben sana.
Hı hı.
Gel.
Kandırmaz benim oğluma, ben inanıyorum.
Gel sen de.
Babaannemi hep kandırıyor.
2 dakika bir kolumu kaşıdım ben.
Deduş, bu kitabı sana gönderdim.
2 saniye kolumu kaşıdım. Canımı yok etmişler.
Okumayı öğrendin mi sen?
Asaf pazartesi günü sunum yapacak.
Abi ya.
Ne var bunda?
Aa!
Niye sunacağım buradan sen?
Yürü.
Bunun içinde ne var bir bak bakalım.
Aa.
Köstebek var mı?
Allah Allah ya.
Anlayabilecekler mi Asaf <laughs> anlattığını?
Bunlar.
Pişer, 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 pişer.
Öyle şöyle öyle.
Ne sunacağım oğlum? Pazartesi ne anlatacağım oğlum?
Bunları göstereceksin.
Fotoğraflarla kendini tanıt.
Silahlarını göstereceksin.
Hep pazarda öyle sesler çıkartırlar ya. Onu yapmaya çalıştım.
Bunları da göstereceğiz. Bunları da götür.
Biz de bir yere pazara gitmiştik. Bir tane adam bir anda türkü söylüyor, bir tanesi de hülü hülü diye bağırıyor.
Bu benim tezahım de, bu benim tankım de.
Ne biçim bir şeyle ya. Adamlar deli.
Hı?
Arabanı götür.
Bir tane beyaz tişörtlü adam şey yapıyordu. Türkü söylüyordu.
Benim
Yanındaki de hülülülü diye bağırıyor.
roketleri
Ama galiba bir tane pazarda yapılıyor. Oha. Ya abicim neyse ya. VIP'ye geçelim ben de. Nerede o?
telefon değil.
Ha, hardcore.
Dur oğlum, dur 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 dur.
Hardcore'a geçelim.
Aşı olacağız, aşı.
Yes. Oha, zombiler hızlanıyor mu? Zombi damage'e düşüyor, güzel. Başlayalım.
Gel oğlum işte gideyim oraya içeyim. Gel sudan hastaneye gidiyoruz.
Efendim?
Dur oğlum.
Ben şunu alayım. Şu.
Şu an hardcore'dayım değil mi?
Ben de deveyim mi artık?
Ha, başladık başladık.
Deveyim mi?
Asaf videodayım.
Deveyim mi?
Allah ya Asaf, videodayım.
Oynayayım mı artık?
Olur, sen de gel, tamam.
Ve yardım edeyim, koyalım.
Ama Asaf şu anda ben hardcore'a girdim. Hardcore'a sen gelemezsin, zor. Lan nereye gidiyorsunuz ya?
Çok yeni bir
Hayır, deveyim.
Lan ben de o kadar zıplayamıyor mu?
Ben de kişi ama robot yok Efa.
Ben de o kadar... Ya abi zombiler çok hızlı.
Robot yok.
Ya tamam. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun.
Yapma ya. Bilmiyorum.
Şu an video kaç dakika oldu?
Hı.
Oha, 16 dakika olmuş. Bu arada arkadaşlar, dans etmeyi seviyor musunuz? Bunu yorumlara yazın. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Ve dans edin. Dans, dans, dans.
Ama şu robot yok Efa.
Neresi öyle?
Neyse.
Şu robot yok.
Ve bay bay.